En son on dördüncü bölüm ile ekranlara gelen dizinin yeni bölüm tarihi açıklandı. Yusuf Pirhasan ve Volkan Keskin'in yönetmen koltuğunda oturduğu dizi her hafta salı akşamları ekranlara geliyor. Fox T V'de yayınlanan Evlilik Hakkında Her Şeyin başrolünde ise ünlü oyuncu Gökçe Bahadır rol alıyor. Peki Evlilik Hakkında Herşey bu akşam yok mu? Yeni bölüm ne zaman? Geçen hafta yeni bölümü yayınlanmayan dizinin bu hafta yeni bölüm olup olmayacağı merak ediliyor. Evlilik Hakkında Herşey yayın akışında yer almadığı için dizinin yeni bölümü on sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihinde izleyicilerle buluşacak. Siz de gelişmelerden haberdar olmak için Dizi Bülteni kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.